Herkese merhaba, ben Burak. Bugün Türkiye, Suudi Arabistan'a karşı savaşacak ve ayrıca müttefiklerle beraber nükleer bombalar da aynı şekilde bu senaryoda yer alabilecek. İlk olarak ikisi arasında gerçekleşecek olası bir savaşta Suudi Arabistan'ın yanında yer alacak ülkeler, petrolünde gözü olduğu için Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Birleşik Krallık, Yunanistan, Mısır, İsrail, Arap Emirliği ve Umman olurdu. Türkiye'nin yanında yer alacak ülkeler ise Rusya, Çin, Pakistan, İran, Azerbaycan, Suriye ve Katar olurdu. Öncelikle Türkiye ve Suudi Arabistan arasında yaşanacak bir savaşta ilk saldırıyı Türkiye yapardı. Bunun için Türkiye, Katar'da bulunan askeri üssüne saldırı emrini vererek Türk askerlerini Arabistan sınırına yolladı. Suudi Arabistan ise karşılık olarak kendi ordusundan fazlaca asker yolladı. Sınırda çatışmalar başlayınca Arabistan asker sayısı olarak üstün olduğu için Katar'dan toprak almaya başladı. Durumu gören Türkiye ise İran üzerinden Katar'a asker yardımı yaptı. Böylece Türk askerlerinin yardımıyla güçlenen Katar, Arabistan'dan toprak almaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri ise müttefiki Suudi Arabistan'a F otuz beş savaş uçaklarını yolladı. Bunun üzerine Amerikan uçakları Katar'a doğru gelmeye başlamışken Türkiye hemen bölgeye S dört yüz hava savunma sistemini getirdi ve yerleştirdi. O sırada Amerikan uçakları Katar'a geldi. Fakat Türk S dört yüzleri Amerikan uçaklarını teker teker düşürdü. Böylece Türkiye Katar'dan ilerlemeye devam etti. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki A B D'ye ait savaş gemileri hareket edip Katar kıyısına geldi ve füzeler atmaya başladı. Bölgedeki S dört yüz ise bazı Amerikan füzelerini havada patlatsa da çoğu Katar'a düşmeyi başardı. Türk askerleri batıdan ilerlemeye devam ederken İran, Türkiye'ye yardım etmek için Basra Körfezi'ne savaş gemilerini sürerek Amerikan gemilerinin yanına yolladı. Durum bu olunca İran ile A B D bir deniz savaşına başladı. Bu savaş burada devam ederken Katar donanmasından bölgeye birkaç gemisini gönderdi. Böylece Amerika'nın filoları İran ve Katar'ın savaş gemileri tarafından tek tek bombalandı. Ancak o sırada İsrail ve Mısır donanmalarını Akdeniz'e sürdü ve Türkiye kıyılarına getirip füzeler atmaya başladı. Fakat Türkiye'nin kıyılarında yer alan Türk savaş gemileri savunma yaptı ve böylece Akdeniz'de sıcak bir gemi savaşı başladı. Derken Türkiye bölgeye F on altı savaş uçaklarını getirip tüm düşman gemileri havadan bombalamayı başardı. Bunun üzerine Türkiye Akdeniz'de bulunan savaş gemilerini İsrail ve Mısır'ın kıyısına getirerek bombalamaya başladı. Ancak İsrail Demir Kubbe adındaki hava savunma sistemini aktif hale getirince Türk gemilerinden gelen füzeleri imha etti. Fakat Mısır ise Türkiye'nin füzelerine bir çare bulamadı. Bu yüzden Türkiye Mısır'a karşı üstünlük sağladığından dolayı içi Türk askeri dolu kargo gemilerini kıyılara getirerek Mısır'a indirmeye başladı.
Ardından Mısır'ın kıyıları Türkiye tarafından hızlı bir şekilde fethedilmeye başlandı. Fakat İsrail rahat durmadı ve Mısır'ın kıyılarına savaş gemilerini getirerek Türkiye'nin bazı gemilerini bombaladı. Ardından ise Türkiye ve İsrail'in gemileri burada bir savaş yapmaya başladı. Akdeniz'deki uluslararası karasularda yer alan Rusya'nın savaş gemileri ise Türk gemilerini fark etti ve bunun üzerine müttefiğine yardım etmek için Mısır kıyısına gelerek Türk filolarıyla tek güç oldu ve ardından İsrail'in savaş gemileri teker teker patlatıldı. Türkiye Rusya'ya teşekkür mesajı iletti. Bu arada Mısır'daki Türk askerleri İsrail sınır hattı boyunca olan bölgeyi hızlı bir şekilde ele geçirdi. Ardından ise Türkiye Sina Yarımadası'nı tamamen Mısır'dan almayı başardı. Bu olaylardan sonra ise Mısır ülkesi savaştan çekilmek istediğini belirtti. Türkiye ise bunun karşılığında Mısır'dan milyarlarca dolar savaş tazminatı aldı. Ardından ise Mısır savaştan çekildi. Türkiye için sırada İsrail vardı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin İsrail'e saldıracağını fark edince Akdeniz'e savaş gemilerini yolladı. Böylece Türk ve Rus gemileriyle Amerikan gemileri arasında bir savaş başladı. İsrail ise bunu fırsat bilip Akdeniz'e kendi savaş gemilerini sürünce Türk ve Rus gemileri sağdan ve soldan saldırı almaya başladı. Türkiye Akdeniz'de gemi kaybetmeye başlayınca öfkelendi ve bölgeye savaş uçaklarını yolladı. Bunun üzerine Amerika'nın ve İsrail'in gemileri Türk F on altıları tarafından havadan bombalandı. Böylece Akdeniz'in kontrolünü sağlayan Türk ve Rus savaş gemileri İsrail'in kıyısına gelerek tekrar füzeler fırlatmaya başladı. İsrail yoğun füze yağmuruna tutulduğu ve toprakları bombalandığı için güç kaybetmeye başladı. Ancak İsrail çok sinirlendi ve nükleer başlıklı füzesini ateşlemeye karar verdi. Bunun için İsrail Kudüs üzerinden nükleer füzesini Türk ve Rus gemilerine doğru fırlattı. Fakat garip bir şey oldu ki Suriye'de bulunan Rusya'nın S dört yüz hava savunma sistemi İsrail'in o nükleer füzesini havada tespit edip imha etmeyi başardı. Bunun üzerine Suriye ordusu da Golan Tepelerine saldırmaya başlayarak toprak almaya başladı. Türk gemileri ise nihayetinde İsrail kıyılarına askerlerini indirdi. Böylece Türkiye Tel Aviv'i ele geçirerek güneye ve kuzeye doğru ilerlemeye başladı. Bu süre içerisinde Katar tarafındaki Türk ordusu ise Suudi Arabistan'ın kıyı kesimlerini ele geçirmeye başladı. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye kontrolündeki Katar sınırına askerlerini yolladı. Türk askerleri ise ordusunu bölmek zorunda kalarak yarısını Arap Emirliği'ne yolladı. Türkiye bu bölgede kat be kat güçlü olduğu için Arap Emirliği ordusunu darmadağın ederek buradan da toprak almaya başladı. Bu arada İran toprak açlığı yüzünden Arap Emirliği'nin kıyılarına savaş gemilerini getirerek füzeler fırlatmaya başladı. Ardından İran takviye asker getirdi ve onları Arap Emirliği'nin topraklarına indirtti.
Belli bir süre geçtikten sonra ise İran hızlı bir şekilde ilerleyip Birleşik Arap Emirlikleri topraklarını tamamen ele geçirmeyi başardı. Umman ise bir çare olarak bütün askeri ordusunu İran'ın sınırına yolladı. Umman tüm ordusunu getirdiği için bölgedeki gücü elinde tuttu ve İran'ı geri püskürtmeye başladı. Kuzeydeki Türk ordusu ise Suudi Arabistan'ın kıyılarından sonra merkeze doğru ilerlemeye başladı. Suudi Arabistan müdahale için bölgeye savaş uçağı gönderse de Katar'da bulunan S dört yüz onları havada imha etti. Bunun üzerine Türk askerleri Katar'a toprak kazandırmaya devam etti. Azerbaycan ise Türkiye'ye yardım etmek istedi ve Gürcistan üzerinden Türkiye'ye silah yardımları yaptı. Bu arada İsrail'in durumuna bakarsak Türkiye ve Suriye Rusya'nın da desteğiyle İsrail topraklarını tamamen ele geçirmeyi başardı. Böylece İsrail'de bulunan onlarca nükleer füze Türkiye'nin kontrolüne geçti. Yani artık Türkiye'de de nükleer füze bulunmaktaydı. Avrupa tarafında Fransa, Birleşik Krallık ve Yunanistan ise Türkiye'ye saldırabilmek için Akdeniz'e savaş gemilerini yolladı. Kısa bir süre sonra ise Türkiye'nin Akdeniz kıyıları bu üç ülkenin gemileri tarafından füze yağmuruna tutuldu. Türkiye'nin kıyı şehirleri ise bombardımanlardan dolayı yerle bir oldu. Türkiye buna karşılık olarak bölgeye F on altı savaş uçaklarını getirdi ve önce İngiltere'nin gemilerini bombaladı. Fakat Fransa'ya ait savaş gemileri bazı Türk uçaklarını balistik füzeleriyle düşürdü. Ancak buna rağmen Türkiye yeniden bölgeye uçak getirince Fransızların da gemilerini teker teker bombalamayı başardı. Yunanistan'ın gemileri de bombalanmaktan korkunca geri çekilmeye başladı. Ayrıca Yunanistan savaştan çekilmeye de karar verdi. Fakat İngiltere ve Fransa Türkiye'ye karşı nükleer kullanmaya karar verdiler. Ancak Türkiye'nin buna karşı bir söylemi vardı ki eğer nükleer kullanırsanız bütün dünya karanlık bir savaşa sürüklenir dedi. Ayrıca Rusya da Türkiye'ye katıldığını açıkladı ve eğer aksi bir durum olursa Fransa'yı tek atışta yok edebilen kıtalar arası nükleer füzesini de kullanmaktan çekinmeyeceğini söyledi Rusya. Bunun üzerine Fransa savaştan çekildi. Ardından ise Birleşik Krallık çekildi. Ancak Asya'da Çin tarafında bir sorun var. Pasifik'teki Doğu Çin Denizi üzerinde bulunan Amerika Birleşik Devletleri'ne ait savaş gemileri Çin'in kıyılarını füze yağmuruna tutmaya başladı. Çin Halk Cumhuriyeti ise misilleme olarak kendi savaş gemilerini bölgeye yolladı. Böylece Amerikan ve Çin gemileri bir savaş yapmaya başladı. Fakat Çin avantajlıydı ki gemi savaşı hemen sınırında olduğu için bölgeye savaş uçaklarını getirdi ve Amerikan gemilerini rahatça bombalamayı başardı. Böylece bu bölgede zafer Çin'indi. Tekrar Suudi Arabistan tarafına bakarsak Türk askerleri bu geçen süreler içerisinde hızlı bir şekilde ilerledi ve en sonunda Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'a ulaştı. Arabistan ise bunun üzerine savaştan çekilmek istediğini belirtti ve Türkiye'ye eğer saldırıları durdurursa petrolünün yüzde ellisini vereceğini söyledi. Türkiye bunu kabul etse de Rusya kabul etmedi ve kendi de hakkını istediğini belirtti. Bunu gören Türkiye, Katar'daki ordusuna toprak fetihlerine devam etmesi yönünde bir emir verdi.
Türk askerleri ise bunun üzerine tekrar ilerlemeye başladı. Türkiye bir süre geçtikten sonra kayıp verse de Suudi Arabistan'a ait bütün toprakları ele geçirmeyi başardı. Ancak Katar bu alınan toprakların tamamının kendine ait olduğunu belirtti ve Türklere karşı çıktı. Türkiye ise Katar'ı ciddiye almadı ve Rusya ile petrol anlaşması imzaladı. Bu anlaşmaya göre artık Suudi Arabistan'dan gelecek tüm petrollerin yarısı Rusya'ya, diğer yarısı da Türkiye'ye gidecekti. Ayrıca en sonunda Katar'ın ufak ve küçük toprağı tekrar Katarlılara verildi. Savaş sonucunda Suudi Arabistan ve müttefikleri büyük bir hüsrana uğradı. Yani bu savaşı Türkiye ve müttefikleri kazandı. Kayıp listesi ise bu şekilde oluştu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki senaryolarımı da kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.